Evet efendim, GCM Yatırım Ekonomisti Evren KIRIKOĞLU bizlerle. Evren merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Perihan, iyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Yeni pozisyona tebrik ederim. Başarılar dilerim bu arada. Hayırlı uğurlu olsun Evren.
Çok teşekkürler. Sizlerle beraber bunu paylaşmak burada güzel. Umarım tüm GCM yatırım ailesi için ve yatırımcılarımız için katma değerli işleri imza atmaya devam ederiz.
Benim de sektördeki ilk kurumum bu arada kendisi. İlk kurulduğunda onlarla uzun bir süre çalışma fırsatı yakalamıştım GCM'de. Evet, FX tarafında.
Aa, öyle mi?
Evet, sektördeki ilk kurumumdur.
Harika.
GCM, evet, GCM ilk kuruluşunda görev alanlardan birisi olarak ben de başarılar diliyorum sana. Şimdi Evren, yarın tabii Merkez Bankası var. Aslında konuşacak çok konumuz var. Kur tarafı var, borsa tarafı var. İşte Yapı Kredi Bankası'ndan gelen bu satış haberi, Merkez Bankası'nın rezervleri biriktiriyor olması ve elinin artık güçleniyor olması. Konumuz çok ama tabii yarınki gündemimiz Merkez Bankası olacağı için piyasa konsensüsü olarak, ki bugün Morgan Stanley de yayınlamış olduğu nota Hande Hanım bir faiz değişikliği beklemiyoruz dedi. Tüm kurumlarda konsensüs olarak bir faiz değişikliği beklemiyor ama biz daha çok metne mi odaklanırız o zaman yarın?
Evet. Yarın metne odaklanırız. Aslında geride bıraktığımız bu şeydeki son enflasyon raporu sunumundaki mesajlar da o kadar net ve detaylı, bilgilendiriciydi ki yarınki toplantının aslında metin kısmının da önemi bir miktar azalmış durumda.
Hı.
Bu aslında çok iyi bir haber.
Tabii.
Neden?
Hı hı.
Her Merkez Bankası PPK kararına sanki işte tüm bundan sonraki sürecin işte belirleyicisi, işte beklenti olmazsa sanki dünyanın sonuymuş vesaire gibi anlamlar yükleniyordu. Onun önemi biraz geriye düşüyor. Bu tabii piyasada oynaklığın azalacağı anlamında da bence oldukça olumlu bir gelişme. Keza yine aynı şekilde para politikası görünümüne ilişkin belirsizliğin azaldığını bize ima etmesi açısından PPK toplantılarının böyle hassasiyetinin, öneminin bir tık daha geriye düşmesi yine olumlu bir gelişme. Şu an gördüğümüz tüm piyasa dinamiklerinde, tüm piyasa değişkenlerinde gerek fiyatlamalar olsun, gerek makro finansal değişkenler, yani kredi ve mevduat piyasasındaki dinamikler olsun. Bunların tamamında gördüğüm şey aslında piyasada bir makul bir konsensus artık oluşmaya başlandı. Bu 2,5-3 ay önce herkesin gündeminde olan yok işte seçimlerden sonra döviz kurları patlar mı, işte ekonomi yönetimine dair bir takım istikrarsızlıklar olur mu vesaire gibi böyle biraz mesnetsiz, tabansız korkular artık iyice kaybolmaya başladığını görüyoruz. Biz bunu zaten böyle olacağını bekliyorduk ama artık bu piyasanın geneli ve sokağa da diyelim tırnak içinde yansımaya başlamış durumda. TL'ye güven buna paralel olarak artıyor. KKM'lerde ve normal döviz TVDH hesaplarında, DTH hesaplarında erimeler var.
Burada bir TL'ye doğru tercih, TL'nin fırsat maliyetinin yüksek olması krediler tarafındaki baskı üzerinden şekilleniyor. TL'nin alternatif getiri fırsatında yüksek olması, yani mevduat faizlerinin yüksek olması da burada dövize karşı tercihi destekliyor. Ve hepsinin bileşiminde hem krediler kısıtlı olduğu için hem harcamalarda artık bir frene basılma emareleri başladığı için biz fiyat dinamiklerinde de artık aşağı doğru gelişi arka planda bunun momentumunun kırılmaya başladığını gözlemliyoruz. Bu daha piyasanın çok radarında değil ama buradan yayından da seninle beraber değinmiş olalım. İleride buna refere ederiz gelecekte çünkü daha kimse konuşmuyor bunu. Dayanıklı tüketim mallarında ciddi aşağı yönlü fiyatların yani fiyat artışlarının yavaşlayabileceğine dair ciddi emareler var. Hatta ben bazı sektörlerde bırak fiyat artışının yavaşlamasını, açıktan fiyat indiriminin bile mümkün olabileceğini düşünüyorum. Çünkü stok taşımanın, tezgahta mal bekletmenin fırsat maliyeti, işletme sermayesini yüksek tutmanın, varlığı likide dönmemenin fırsat maliyeti oldukça yükselmiş durumda. Dolayısıyla şimdi böyle bir tabloda yarınki Merkez Bankası karar şeyinden, PPK toplantısından faiz artışı yönünde elbette bir karar çıkmaz. Açıklama metninde itidalli tonu koruyacaklardır. Yani gerekirse elbette her türlü adım atmaya hazırız mealindeki o cümle orada korunacaktır ama ben daha çok şu anki gidişattan memnun olunduğunu veya belki en azından sürecin kendi beklentilerine uygun ilerlemeye başladığının altını çizecek, piyasaya biraz güveni pekiştirecek bir açıklama metni beklerim. Bundan sonra bence asıl önemli konu şu olacak, faizlerden ziyade. Bu yarınki toplantıda da olmayabilir ama önümüzdeki haftalarda belki bunu izlememiz muhtemeldir. TL likiditenin piyasada rahatlamasıyla beraber mevduat faizlerinde biraz aşağı yönlü güncellemeler başladı. Orası eğer dolarizasyondan evet, evet.
Doğru. %47'lere geldi. Evet, gecelik faiz. Hı hı.
53'tü 47'lere geldi, çok doğru. Orası eğer ters dolarizasyon, yani liralaşmayı yavaşlatacak olursa ben önümüzdeki dönemde TL mevduatı destekleme yönünde bir takım makro ihtiyati adımlar görürsem şaşırmam.
Hı.
Ama dediğim gibi yani uzattım şimdi, bağlayayım. Yarınki PPK kararından faizler tarafında veya açıklama metni tarafında çok büyük değişiklikler beklemiyorum.
Peki Evren, 51 milyar dolara ulaştı Merkez Bankası'nın yerel seçimden beri biriktirdiği rezerv.
Evet.
Bunu nasıl biriktirebildi? Tabii ki döviz talebinin terse dönmesiyle, senin dediğin gibi, ve tabii içeriye de döviz girişi var.
Evet.
Bunu da zaten haftalık olarak izliyor ve takip ediyoruz. Bank of America ise diyor ki yıl sonu bizim kur beklentimiz 38, çünkü biz ZTH'larda bir çözülme bekliyoruz diyor. Dolayısıyla şunu merak ediyorum. Geçen TRT'de katıldığı programda da Sayın Mehmet Şimşek bunun altını çizdi. Yani Merkez Bankası şu an kur tarafında alıcı.
Alıcı olduğu için kur burada duruyor.
Evet.
Yani zaten olmasaydı belki 29-28'leri konuşacaktık.
Evet.
Peki bu talep geldikçe sürekli rezerv biriktirmeye devam edecek mi? Yani elini çektiği an kurda bir geri çekilme görebiliriz çünkü. Dolayısıyla biz artık gidişi değil, olur da bu geri çekilme yaşanır mıyı bence konuşmalıyız.
Evet.
Var mı peki kurda bir geri çekilme beklentin? Çünkü hep bu barajlarda yukarıdan bahsediyorduk ya, işte yukarıya set koydu Merkez Bankası, buranın üzerine geçmesine müsaade etmiyor diye.
Ya,
Şimdi sanıyorum 32.20'ye bir set koydu, baraj çekti. <laughs> Buranın altına gelmiyor ama buradaki sürdürülebilir mi sürekli rezerv biriktirerek kura ters yönlü müdahale?
evet. Yani bir kere kurlarda düşüş olur mu? Onunla ilgili kendi naçizane görüşümü sizlerle paylaşayım. Bence olmaz öyle bir şey, zaten gerek de yok. Yani kurun düşmesine ne enflasyonla mücadele anlamında gerek var, ne algıyı şekillendirme anlamında gerek var. Kurun düşmesi şu an sadece bir trading fırsatı olabilir. Dövizden TL'ye dönerken işte TL faizin getirisi, TL'de durmanın getirisini arttırıcı bir trade fırsatı olabilir. Ama reel ekonomiye, yani bizim asıl uzun vadede odaklanmamız gereken tarafa kurun düşmesinin hani kalıcı beklentiler anlamında hiçbir katkısı olmaz. Hatta tam aksine ihracatçı kesimin giderek artan, bazı yönlerden de anlaşılabilir olan haklılık payları bulunan kaygılarına, yani döviz TL'nin değeri üzerinden oluşan kaygılarına da şey yapar, artırıcı nitelikte olur. Dolayısıyla finansal getirisi sınırlı, reel getirisi negatif olabilir. Dolayısıyla kurların düşmesine bence gerek yok. Bir de bunların hepsinin üzerine tabii bizim rezerv pozisyonu var. İşte az önce senin söylediğin zamanında eksi 55 milyar dolar seviyesinde olan, aslında çok da önemli olmayan, yani çok piyasanın bence bunu takip etmesine gerek yok ama insanlar nedense seviyor bunu takip etmeyi. O eksi rezerv pozisyonunun en azından haber değerinin artık gündemden düşmesi için artıya geçmesi lazım. Bunun için de Merkez Bankası'nın içeride yurt içi yerleşiklerin kaydi döviz hesaplarını TL'ye dönmesi neticesinde o kaydi dövizi kendi bünyesine alarak pozisyonunu nötrlemesi, yani eksi olan sayıyı sıfıra getirmesi elbette arzu edilebilir. Dolayısıyla buna devam edecektir. Yani hem kurların düşmesine gerek yok, hem rezerv biriktirme ihtiyacı var, yani pozisyonu nötrleme ihtiyacı var. Merkez Bankası bunları almaya devam edecektir. Dolayısıyla kurdaki bu korunan taban, zemin, işte 32 diyelim ona, 32'nin hemen üstü diyelim. Bence bu korumaya devam edecektir. Onun altına düşerse ben şaşırırım açıkçası. Önümüzdeki döneme dair şeyleri, beklentileri düşündüğümüzde de, yani bu son 5 yılın tabii yüksek travması var. Bu herkesin malumu. Kurların kontrolden çıkacak biçimde yükselmesi, bunun işte tetiklediği, kur geçişkenliği üzerinden tetiklediği enflasyon, ithal malların fiyatları üzerinden işte bugün alamazsam yarın hiç alamam korkusuyla vatandaşların çok fazla tüketime ve stoklamaya yönelmesi, bunun yarattığı cari açık ve hepsinin neticesinde Merkez Bankası rezervlerinin erimesi, kullanılabilir likit brüt rezervlerin sıfıra yaklaşması ve döviz pozisyonunun içeride taraflar arası pozisyonunda Merkez Bankası aleyhine eksiye geçmesi. Biz bu süreci, tüm bu toplam süreci son 5 yılda yaşadık. Şimdi buradan toparlanma elbette bunun tersi adımlar şeklinde olacaktır. Biraz da bunun kemikleşmesi için artık tamam bu eski anomalilere gerek kalmadı. Daha olağan, hani ortodoksiye tabir edilen ve öngörülebilir koşullarda ekonomik koşullar ve finansal piyasa koşulları bu şekilde ilerleyecektir algısının pekişmesi için kurların bir miktar, yani bir süre daha düşük kalması, merkezin rezerv biriktirmesi muhtemeldir. Dolayısıyla ben sorunu cevaplamak için ilk baştaki noktaya dönerek, evet, Merkez Bankası'nın şu anki duruşunu Sayın Bakan'ın, Sayın Şimşek'in bu hafta dile getirdiği merkez döviz alması kurlar daha da düşerdi söyleminin doğru olduğunu ve bunun devam edeceğini düşünüyorum. Bu sene sonuna doğru artık hani enflasyon gerçekten hedeflere doğru, yani işte 30-38 merkezin şu an resmi hedefi, o seviyeye doğru gerileyeceğinin de anlaşılmasıyla piyasada normalleşebilir. Ama şu an bu şey kalıcıdır. Yani bunda şu an kısa vadede değişiklik beklemek için bir sebebimiz yok.
Peki dönelim şimdi bir de yabancı para girişi tarafına. Şimdi Barclays tarafından dün bir rapor vardı ve diyor ki yüksek carry sağlaması sebebiyle Türk bankalarının tahvillerine yönelik tavsiyemiz orta ağırlıktan ağırlığı arttıra çıktı diyor.
Evet.
Zaten birçok kurum, yabancı kurum 2024 yılı için Türk tahvillerini, işte Deutsche'de ilk yazmıştı bunu, Türk tahvillerinin yılı olacak diye. Geçtiğimiz hafta 2.8 milyar, işte gerçekten derler ya, dişe dokunur bir para girişi sonunda gördük. Peki şimdi eş zamanlı olarak hisse tarafına da bir para girişi yaşanır mı Evren? Neden? 350 dolara kadar neredeyse geldi endeks ve dolayısıyla ama böyle çok yüksek momentumlu bir para girişi olmadan geldi. Şimdi içerideki borsa yatırımcısı da şunu soruyor. Bundan sonra para girişi tahvil tarafıyla sınırlı olur mu? Yoksa yabancı gerçekten gelir 350 dolardan endeksi bir daha alır mı? Yani çünkü 100 dolardan yabancı sattı, 150'den sattı, 200'den sattı. Bunu geri 350 dolardan yerine koyar mı diye sorular geliyor. İstersen yabancı girişini hem tahvil hem de hisse bacağında değerlendirelim.
Perihan, çok güzel soru. Teşekkür ederim. Şunu bir kere baştan altını çizmemiz lazım. Yabancı Türkiye'ye girecekse bunun tahvil bacağı olması şart.
Hı hı.
Elzem. Çünkü hisse piyasasında o kadar derinlik yok zaten. Tahvil tarafındaki yabancının tahvildeki payının kaça çıkabileceğinin sınırı da nispeten yok. Kamu maliyesiyle belirlendiği için ve oradaki yani çok çok yükselirse faizlerin düşmesine faydalı oluyor. O zaten herkesin lehine oluyor.
Yükselmezse zaten piyasadaki derinlik işte borç stoğuyla beraber ve faiz yüküyle beraber artıyor. Dolayısıyla bunun tahvil bacağı olması şart. Hisse senetlerinde siz ortalıkta dolanan hisse adedi belli olduğu için ve bunun değerlemesi belli olduğu için orada yabancı ne kadar yabancı kaldırabileceği sınırlı. Dolayısıyla kesinlikle hisselerin ucuz olmasından ziyade biz içeriye yabancı girişi bekliyorsak bunun tahvil faizlerinin cazip olması zorunluluğu üzerinden tetikleneceği aşikar. Bunu bir kere oraya koyalım. Hisselerle ilgili olarak buradan işte 300 kaç 339 görüyorum şu an şeyde ekranda.
Evet, dün 344 gördü en yüksek.
Tamam. Doğru. Ya buradan hala hani dolar bazında endekse bu seviyeden hala girer mi? Girer tabii, neden olmasın? Yani biz o sayıya, o sayının nominal olarak kaç olduğuna bağlı değiliz ki biz burada değerlemeye, çarpanlara bağlıyız. Şu an bakıyorum yine ekranda. İMKB 30'un FK'sı 7.35, 7 yıllık, 7.3 yıllık, 7 yıl işte kaç, 4 aylık karına siz şu an İMKB 30'daki büyük bir atıyorum sanayi şirketinin grubunu satın alabiliyorsunuz. Amerika'da bu 25-30 yıllarda. Yani Türk şirketleri bu kadar da ters döngüsel biçimde dünyanın aksine hem piyasa normalleşirken hem getiriler, faizler tarafında ve kur beklentileri, kur istikrarı beklentileri tarafında ve değerlemeler tarafında bu kadar iyiye giderken, kredi notu artarken, dünyanın aksine biz gelişmekte olan ülkelerden para çıkıp Türkiye'ye para girmesi konuşulurken biz neden onların dörtte biri şeyiyle, çarpanıyla fiyatlanalım ki?
Tabii.
Yani bu 300 değil belki 400-500 en azından olması lazım ki iki katına doğru şeye yaklaşsın. Dolayısıyla beklerim, evet girmesini beklerim. Ama hacim olarak baktığımızda bu tahvillerle mukayese edilmez. Tahvil tarafı girişe kapı açarsa hisse de bundan nemalanır. Ben genel olarak böyle okuyorum bu tabloyu.
Peki bu noktadan sonra tabii bir de şirket satışları gündeme gelecek ve gelmeye başladı.
Evet.
Dolayısıyla burada birçok şirketi konuştuk ama tabii en büyüklerden şu an en çok daha doğrusu momentum yaşatan açıklamalardan birisi. Geçenlerde de çünkü bu açıklama ilk Bloomberg terminaline düşmüştü. Dün Reuters tarafından yine bir son dakika geçti. Yapı Kredi Bankası'nın satışı 8,5 milyar dolarlık bir teklif üzerinde görüşme gerçekleştiği ifade ediliyor ama Koç Holding de bu arada bu görüşmeyi yalanlamadı.
Evet.
Yani Kamu Aydınlatma Platformu'na yaptığı açıklamada evet ön görüşme devam ediyor ama rakamlar doğru değil dedi.
Evet.
Dolayısıyla biz artık böyle şirket satışı haberleri de sık sık duyar mıyız? Ve tabii şu da endişe yaratıyor. İşte Koç Holding neden Yapı Kredi Bankası'nı satıyor? Koç Holding işte nakde geçiyorsa bir şey mi olacak diye bir endişe var ama sonuçta bu kadar büyük şirketler dönem dönem sektörel değişimler yapabilir mi? Bunu iki tarafta iki fazla okumak lazım. Bir, bu şirket haberleri ve etkileri. İki, Koç Holding Yapı Kredi Bankası'nı satar mı? Niye satar tarafı?
Yani ben bu konuyu şöyle görüyorum. Biraz kinayeli konuşmak zorundayım, affınıza sığınarak.
Estağfurullah.
Yani hani içeri rezervler bitiyor, içeri para gelmiyor diyoruz. İçeri para geliyor, işte döviz kurları dengede değil diyoruz mesela, kurlar patlıyor diyoruz. İçeri para geliyor ama sıcak para bu. Daha uzun vadeli, orta vadeli para gelsin diyoruz. Bankalar yurt dışından sendikasyon buluyor, şirketler Eurobond ihracına çıkmaya başlıyor. Tamam para geliyor ama borçla geliyor, yapısal sorunlarımız devam ediyor diyoruz. Yabancı sermaye geliyor, Türkiye'den şirket satın almak istiyor, banka satın almak istiyor. Ya işte bu buraya satılır mı acaba, buradan şey var. İşte yerli sermaye niye çıkıyor acaba falan, bunları sorguluyoruz. İsterseniz herhangi bir haberi olumsuza çevirmek için çok fazla laf haberi yapılabilir. Ben de yani yıllardır televizyon ekranlarında olan birisi olarak hani bu oyuna gireceksek oynarız bu oyunu ama bu doğru değil, marifet de değil ve şey de değil. Hiçbir yapıcı bunun tarafı da yok. Hani sermaye grubu elindeki bir şirketi neden satar? Koskoca sermaye grubu, yani dünya çapında bir grup bugün Koç Holding dediğiniz şirket dünyanın her yerinde farklı alanlarda faaliyeti olan, farklı alanlardaki fırsatları değerlendirebilme lüksü olan bir grup. Yurt içinde banka satıp gidip yurt dışında atıyorum. Bir şey bildiğimden değil yani, sadece farazi şu an örnek vermek için.
Tabii. Hı hı.
Dünyada mesela şu an AI, yani bu yapay zeka, işte ChatGPT vesaire bu konular çok gündemde. Gidip de bir AI çip üreticisine yatırım yapacaksa siz Türk sermayesinin içeride hani normal, geleneksel işleyiş şartları belli, karlılığı 3 aşağı 5 yukarı belli bir sektörde, faaliyette bir teşebbüs sahibi olmasını mı sizce daha arzu edilir bulursunuz, yoksa daha yenilikçi bir alana mı yatırım yapacağını arzu edilir bulursunuz? Yani onu bilemeyiz. Arkada fırsat maliyeti nedir? Alternatif getiri beklentisi nedir? Nasıl fırsatlar, nasıl katma değer yaratabiliyor o grup? Ki dünya çapında bir gruptan bahsediyoruz yani. O yüzden hani Twitter hesabı açan, eline bir klavye alan herkes bir şeyleri eleştirmeye çalışırsa bunun sonu yok. Dediğim gibi yani bu oyunu sonsuza kadar oynayabiliriz. Çok da iyi oynarız yani, buna gerek yok. Ama dediğim gibi yani içeri para giriyor mu? Sıcak para girmeye başladı, evet. Döviz kurları, enflasyon beklentileri dengelenmeye başladı mı? Evet. Rezervler birikmeye başladı mı? Hem pozisyon hem kullanılabilir hard currency olarak? Evet. Yabancı sermaye uzun vadeli olarak hem borçlanma hem şey olarak sermaye olarak yani işte şirket alımları üzerinden Türkiye ilgi gösteriyor mu? Evet. Türkiye'nin kredi notu artıyor mu? Artıyor. FATFA gri listeden çıkmamız gündemde mi? Gündemde. Bir takım başka diplomatik gelişmelerde Türkiye'nin ekseni biraz daha dünyayla uyumlu, biraz daha yapıcı bir noktaya evriliyor mu? Evet. Yani buradan ne çıkacak zaten? Buradan böyle hikayeler çıkacak. O yüzden ben çok şey değilim. Yani bu haberleri takip etmemiz lazım. Resmi işte KAP bildirimlerini yakından takip etmemiz lazım. Ama her haberi alıp da olumsuza yoralım Noktasına ben anlayamıyorum. Yani o psikoloji bilmiyorum, bana uygun gelmiyor.
Peki dönelim, bir de iyi giden başka bir şey atladın, CDS. CDS tarafı.
Evet.
Şimdi evet, bir ekranlara verelim. Çünkü CDS tarafında da 261 baz puana kadar geldik. Ben hep şey diyorum, hani ilk durak Güney Afrika, o 225'lerdeydi, 215'e geldi. Peki bu yıl için şimdi bizim CDS tarafında hedefimiz artık 200'ler olur mu? Bu saydığın aslında katalizörlerle birlikte. Tabii burada ben hep gelişmekte olan ülkeler sepetiyle veriyorum ki yani risk primimiz düşerken bizden kaynaklı mı, dünyadan kaynaklı mı her sabah görelim diye. Evet, bizde bir pozitif ayrışma var ama genel olarak diğer ülkelerin risk primleri de son zamanlarda düşüyor. Fakat Evren, yani hani 280'ler bizim için önemliydi. Son yılların en düşük CDS'ini görüyoruz şu an ama yolumuz uzun. Dolayısıyla ben CDS'i okurken elinde Eurobond fonu olanlara da bir ışık tutmak amacıyla sormak istiyorum.
Evet.
Yani mesela elinde Eurobond fonu olan biri ya burası artık kafi demeli mi, yoksa bunun artık 200'lere kadar yolu var mı sana göre?
Bir miktar daha küresel piyasalara paralellik sergilediği ölçüde bir miktar daha aşağı yönlü seyir söz konusu olabilir. Orada tabii dünya ile ilgili olan alakalı kısım gelişmekte olan ülkeler sermaye akımları. O da çok büyük ölçüde risk iştahının artması ve Amerikan faizleriyle aslında alakalı. Amerika'dan son bir ayda gelen veriler de aslında bu son günlerdeki şeyi hareketi tetikliyor. Çünkü biz ne konuşuyorduk yaklaşık 1,5-2 senedir? Amerika dünyanın geri kalanından olumlu ayrışıyor. Aktivitesi daha kuvvetli, enflasyon riskleri bir tık daha yüksek. Dolayısıyla Fed daha geç geriden gelecek şekilde faiz indirim sürecini yönetmek zorunda kalabilir. Hatta belki hiç faiz indirmeyebilir diye konuşuluyordu. Buna karşın Euro bölgesi olumsuz ayrıştığı için orada hep dolar lehine, değerli dolar, yüksek Amerikan faizi, işte biraz daha risk algısının, yani getiri, alternatif getiri fırsatları başka taraflarda eridiği için biraz daha gelişmekte olan ülkeler aleyhine bir tablo oluşuyordu. Şimdi tamam, Türkiye'nin kendi dünyanın geri kalanı ama diğer muadil gelişen ülkelerden Türkiye'yi olumlu ayrıştıran faktörler var ama dünyanın genelinde de bir Amerikan para politikası bir tık daha destekleyici olacak şeklinde bir ilerleme var. Son gelen tüketim verileri ve son gelen enflasyon verileri bize bunu sinyalliyor. Biraz da enflasyon dedim, istihdam verileri bize bunu sinyalliyor. Burada bir tık daha artık Amerika'nın hani Euro bölgesinden ve Çin'den özellikle geçen sene olduğu kadar fazla olumlu tarafta daha dayanıklı kalamayacağının anlaşılması burada faizleri aşağı çeker. O faizler geri geldikçe beraberinde spreadleri, yani riskli tahvil ve kredi spreadlerini, makaslarını aşağı çekiyor. Bunlar aşağı çektikçe aslında riskli şeylerin, işte atıyorum kurumların, şirketlerin finansmana erişimi daha kolaylaşıyor. Daha nispeten Düşük faizlerle bu piyasanın işleyebilmesinin önü açılıyor. Bu da tüm sektöre bir şey etkisiyle yayılıyor. Dolayısıyla CDS'teki gerileme bu anlamda sürebilir. Üstüne bir de Türkiye'nin kendi ek farkı eklenebilir. Yani 200 seviyesi, hani tam seviyede belirtmek istemiyorum sayısı olarak ama 200 mümkün bilmiyorum ama 250-200-250 arası bir nokta bence çok şaşırtıcı olmaz. Bu yılın geri kalanında ve önümüzdeki yıl perspektifini düşündüğümüzde. Bir de tabii burada bir noktanın da altını çizmek istiyorum. Türkiye yine olumlu ayrışması, olumlu destek sunabilecek bir konu. Ne konuşuyorduk bugüne kadar? Amerika olumlu ayrışıyor, Euro bölgesi çok kötü durumda.
Hı hı.
Euro bölgesi niye kötü durumda? Almanya'nın imalatı yüzünden. Almanya dediğimiz zaten Türkiye'nin en büyük ihracat pazarı. Şimdi Amerika aşağı geliyor, küresel faiz hadlerini aşağı çekiyor beraberinde. Euro bölgesinde de bir dipten toparlanma emareleri var. Gerçek verilere, gerçekleşme verilerine yansımadı ama öncü anketlerde gözüküyor. Bütün işte ZÜ Güven Endeksi veya İFO sanayi beklentilerine bakın. Oralarda bir yukarı yönlü Almanya lehine en azından daralmanın sonlanacağına dair bir beklenti var. Bir de üstüne oradan Euro bölgesi dipten toparlanmaya başlarsa o da yine Türkiye'yi olumlu ayrıştıracak faktörlerden bir tanesi olabilir önümüzdeki sene finansal piyasalarda.
Evet, dün sevgili Altuğ Özarslan'ın yazdığı, <laughs> o zaman Flo'da sen de katılıyorsun, güneşli günler devam edecek gibi görünüyor dedi. Hep güzel haberler vermek dileğiyle diyelim.
Evet.
O zaman sen de bu temenniyi koruyorsun diyebilirim galiba, değil mi Evren?
Yani çok uzun ince bir yoldayız. Hiç hataya hiç yer yok. Hiçbir böyle sürprize, maceraya, heyecana, kaosa, oynakla hiçbir şeyimiz yok yani yerimiz yok.
Kesinlikle.
Umarım herkes hem işte küresel koşullar şansımıza yaver gider. İçeride yani ekonomi yönetimi diyelim bunları şu anki sergilediği bu itidalli yaklaşımı devam eder. Umarım ve buna ek olarak piyasada biraz sorumlu davranır. Hepimiz bu şeyi, bu ortamı destekleyerek bu son 5 yılın cenderesinden artık çıkarız. Temennimiz o yönde.
İnşallah hepimizin temennisi o yönde, sıfır hata, sıfır kazayla devam etmek dileğiyle diyelim. Evren, teşekkür ediyorum kıymetli yorumların için, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evren Kırıkoğlu'nu ağırladık efendim. Şimdi kısa bir araya gideceğiz ama kısa bir aradan sonra programımızın son kısmını biraz bireysel emeklilik tarafına ayırdım. Dolayısıyla bireysel emeklilikle ilgili iki kıymetli isim ağırlayacağım. Sorularınız varsa bana YouTube üzerinden ya da Twitter üzerinden iletebilirsiniz. Detaylı olarak bireysel emeklilik sistemindeki son gelişmeleri konuşacağız. Önce kısa bir ara, sonra buradayız.